Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikizlerin zamansız herhangi bir soru ve niyet için yapılacak yorumu için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar genel arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir durum, hafta, soru, niyet, ay, ne için istiyorsanız dinleyebilirsiniz dedikten sonra hapşuracağım galiba. Hapşurmayacakmışım. Bir de kart alıp, bir genel kart alıp başlayalım. Fall into my arms. Kollarıma gel diye çevirelim. Kollarıma düş demiyoruz biz Türkçe'de. Teslimiyet, zıtlıklara tutunmak mı? Extremes of life, hayatın uç noktaları. Tamam. Tamam, şimdi zaten tam da öyle bir şey varmış gibi. Şimdi ikizlerin karşısında biri var. Burada romantik bir şeyler dönüyor olabilir, olmak zorunda değil. Bana daha çok romantikten ziyade arzu bazında bir çekim, bir elektriklenme varmış gibi geliyor. Ama bu sadece romantik ilişkilerde olan bir şey değil. Yani salt cinsel bir çekimden bahsetmiyorum. Bu bazen bizim için doğru kurumu, doğru ideali, doğru idolü, doğru hocayı, doğru hani ruhsal anlamda öğretmeni, peşine takılacak doğru ideolojiyi anlatabiliyor muyum? Yani her neyse o doğru şeyi bulduğumuzda da olan o elektriklenme ve heyecan var ya, ondan bahsediyorum. Ama tabii ki bu romantik de olabilir. Herkes durumuna göre dinleyiversin. İkizlerle biri arasında şu an öyle bir bağ varmış gibi geliyor. Yani sanki ikizler her bu kişinin yanına geldiğinde ya da bu kişiyle temasa geçtiğinde hem ona karşı arzusu depreşiyor. Will kartıyla, irade kartıyla. Hem de hani bazı insanlarla konuşurken genelde işte flört ettiğimizde olan bir şey bu. Sürekli sırıtırız ya, elimizde değildir yani. Gülümsemeden sakin sakin konuşamayız. Biraz böyle bir şey var ikizlerle biri arasında. Ve bu karşılıklı, yani bu tek taraflı bir şey değil. Hem ikizlerde hem karşı tarafta var. Fakat durum şu ki burada bir takım farklılıklar var. Yani bu kişiyle ikizler birbirinden çok farklı insanlar. Karşı taraf Queen of Fire olarak çıkıyor. Ateş kraliçesi. İkizler toprak kralı olarak çıkıyor. Yani sadece şunları söylemem bile biraz element bilen insan için ne kadar zıt olduğunu <laughs> aslında gösterir. Karşı taraf Queen of Fire'la öğretmen enerjisinde gerçekten. Halihazırda zaten eğitmenlik yapan biri olabilir. Bir şeyler anlatan, bir şeyler öğreten, kitlelere bir şeyleri belleten bir tip olabilir.
Durum şu ki bu kişi anlatıyor falan, hoş, iyi ama aynı zamanda ateş enerjisinde, yani salt bir öğretmen ya da ciddi bir öğretmen değil. Biraz nasıl desem, aklıma şey geliyor. <clears throat> Kurt Cobain geliyor. Kurt Cobain'i şimdi aramızda artık tanımayanlar da var mıdır bilmiyorum. O kadar yaşlandık mı? Punkçı Kurt Cobain vardı. O adamın da mesela, o adamın şarkıları, o adamın kendi söylediği şey, o adamın yaşam felsefesi, bir ara herkes Kurt Cobain gibi yaşıyordu yani. Ama aynı zamanda bu adam keş falandı. Anlatabiliyor muyum? <laughs> İnanılmaz hızlı bir hayat, sokaklarda geçen bir hayat yani. Böyle bir serseri tarafı da vardı her zaman için. Queen of Fire'la biraz öyle bir şey alıyorum. Yani bu karakter böyle rockstar falan gibi. Enerjisi öyle. Hani popülerlik anlamında rockstarlıktan bahsetmiyorum. Yani bad girl, bad boy enerjisi var, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şey bir hoca değil. Aslında Queen of Fire bir öğretmen enerjisidir ama nasıl desem dümdüz bir şey hocası değil. Yani dümdüz bir üniversite, dümdüz bir lise hocası gibi değil. Hayat hocası gibi. Ama böyle şey sokağa düşmüş sanki, anlatabiliyor muyum? Yani sokaktaki, mahalledeki evsiz aynı zamanda falan gibi bir enerjisi var. Ama bununla birlikte aynı zamanda Page of Earth'le çok çocuksu ve bir oyuncu enerjisi de var. Yani şey gibi hissediyorum. İkizler ve bu kişi aynı meslekten gibi hissediyorum. Çünkü King of Earth de biliyorsunuz bir Satürn, bir Oğlak kartı olduğu için. Aslında o da Satürn nedir? Satürn'e ne denir? Karmanın lordu, büyük öğretmen denir. Satürn de bir öğretmen. Ama Satürn daha farklı bir öğretmen. Yani Oğlak, Satürn daha şey bir öğretmen. Daha sert, daha disiplinli, daha muhafazakar, daha sistemi muhafaza eden tarzda bir öğretmen. Yani işte Satürn üniversite hocası gibidir. Yani yapacaksın, ne gerekirse yapacaksın, çalışacaksın, niye ödevini yapmamışsın, al sana sıfır, anlatabiliyor muyum? Hani tertibi ve düzeni korumak zorundayız. Ne bileyim, öğrenci hata mı yaptı, sıfırı ver, neden? Çünkü öğrensin. Hani hata yapıldığı an cezasını kes, Satürn öyledir çünkü. Cezasını kes çünkü öğrensin. Burada hani şey yok, merhamet yok, burası senin ananın kucağı değil. Satürn böyle bir öğretmendir. Ve siz böyle, yani siz ikizler böyle bir öğretmen. Wisdom kartıyla, çünkü şöyle bir şey var. Bilgeliğe ulaşmanın ya da ne bileyim huzura ulaşmanın yolu ikizlere göre bu Wisdom kartı. Yani bir kayıkta Bu bana şey hatırlattı bu kart. O yüzden şimdi elime aldım, yakından göstermek istiyorum. Bir ara çok ağır bir depresyona girmiştim. Kanalın kapalı olduğu zaman. O zaman kendimi şey olarak hayal ediyordum. Sanki böyle dünyanın içindeyim ama her taraf fırtına içinde. Her taraf karman çorman. Bulutların üstüne çıkıp böyle çok kalın bulutların üzerine çıkıp dünyadan, o karmaşadan, o boğucu havadan sadece gökte böyle aynen bu şekilde yıldızları gördüğüm, sadece benim bulutlarım pembeydi. <laughs> Böyle bulutların üzerine yattığımı hayal ediyordum saatlerce. Nefes alabilmek için biraz. Burada öyle bir şey var. Yani ikizlerin algısına göre bu kötü dünyadan diyelim, bu sıkıntılı dünyadan ya da bu sıkıntılı süreçten bilgelikle çıkmanın yolu okumak, okumak, çok fazla çaba göstermek, yıldızlara ulaşmanın ve bulutların altında kalan Matrix'in diyelim, tamam mı? Yani bu dünyanın, bu Matrix'in, bu bizi içinde öğüten sistemin üstüne çıkmanın yolu ikizlere göre çok Satürnyen bir disiplinle ve çok ciddi bir fedakarlıkla çalışmak, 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 çabalamak, çabalamak, çabalamak vesaire. Fakat ve ikizler de bir öğretmen. Yani ikizler de bunu etrafına öğretiyor. Belki bu sadece enerjetik anlamda öğretmen olmaktır. Yani gerçekten mesela ne bileyim ruhsal öğretmen olmak, spiritüel öğretmen olmak değildir de bu. İkizler bunu etrafına gösteriyordur. Böyle yaşadığı için insanlar da diyelim ki onu dinliyorlardır, onu takip ediyorlardır falan. Karşısındaki de bir öğretmen ama o da çok daha farklı bir öğretmen. O daha çok şey diyen bir öğretmen. Hiç bu kadar çaba göstermeye, kendini parçalamaya, ne bileyim, ciddiyete gerek yok, oyna. Çünkü bu bir oyun kartı yani Page of Earth bir geçmişe, bir çocukluğa dönüş, bir geçmişe öze dönüş ve oyun oynama kartı. Yani ama böyle ruhsal bir bilgelikle oyun oynama kartı. Karşı taraf sanki şey diyormuş gibi sadece oyna. Hiç bu kadar şey yapmaya gerek yok. Şimdi bu durum dan dolayı tam da bu ikizler için çok çekici. Çünkü bir yandan ikizlerin aslında kafası çok net yaptığı şeyle ilgili. Purity kartıyla ikizler kendi yönteminin yanlış olduğunu düşünmüyor. Keza değil de. Yani bunlar sadece aynı sonuca varmanın farklı yolları. Ama yani her ne kadar kendi yönteminden emin olsa, kafası temiz olsa da bu yöntemde, bu hoca da onun dikkatini çok çekmiş gözüküyor. Bu yüzden sürekli gözü yollarda, geliyor mu, aradı mı, yeni bir şey ekledi mi, yeni bir şey yükledi mi, söylediğini daha dinleyeyim, anlatabiliyor muyum? Sanki böyle o kişinin içeriklerini, o hocanın içeriklerini takip ediyor gibi ya da bu böyle sosyal medyada vuku bulan bir şey değilse burada şey var. Yani hep o kişiyle bir araya gelmeye, tekrar bu sohbetlere, çünkü burada bir sohbetler dönüyor sanki. Tekrar bu sohbetlere girmeye çalışıyor vesaire. Çünkü bu da çok ilgi çekici gelmiş gözüküyor. Şimdi olacak olan nedir?
Aslında Eight of Air kartıyla ikizlere, ateş ikizleri çağırıyor yani. Ateş ikizleri çağırıyor tam anlamıyla. Bu kurduğu krallıktan Ten of Earth'le, bakın burada. Kurduğu krallıktan, kurduğu zemin yapı bunun içerisinden çıkıp bu oyun enerjisine gelmesi için. Çünkü ikizler için artık oyun zamanı. Ve tekrar bu karta gelecek olsak ne diyor? Fall into my arms. Kollarıma gel. Yani bu karakter ikizlere sürekli şey diyor aslında enerjetik olarak. Belki doğrudan söylemese bile kollarıma gel ikizler. Boş ver, bırak. Bırak işte çok çalışmayı, çok çabayı kurduğun krallığı ama ben bu işi bu kadar yaptım, şunu şu kadar yaptım. Çık oradan ve bu neredeyse nihilistik tavrın, öyle söyleyeyim yani. Neredeyse böyle bir yapı sökümü tadında yaşayan diyorum ya, böyle şey gibi, serseri gibi neredeyse yaşayan bir yapının Berdüşt değil mi bu ya? Nietzsche'nin Berdüşt'ü değil mi? Yani bırak dünyanın merkezinde bir takım şeyleri çok zor yoldan başarmayı ve dağa gel ikizler. Hani bırak toplumu ve mahvolmaya gel. Burada bir resmen şey var yani, yıkıma davet var ikizleri. İkizler her yaptığın her şeyi belki bana Fight Club enerjisi veriyor bu inanılmaz derecede. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada da adamın çok düzgün bir işi, çok düzgün bir dairesi bilmem nesi vardı ama işte karşısındaki kişi, spoiler olmasın diye böyle söyleyeyim. Tyler Durden onu yoldan çıkarıyor ve onu malından, mülkünden böyle bilgelikler saça saça sürekli arındırıyor ya, hani sahip olduğun her şey bir gün sana sahip oluyor. Boş ver malını, mülkünü <laughs> falan filan diyor da adam çok etkileniyor ya bundan. Burada çok öyle bir şey var. Sanki bu karakter ikizlere şey diyormuş gibi. Sahip olduğun her şey bir gün sana sahip oluyor ikizler. Boş ver, gel benimle dünyanın sonuna gel. Her şeyi bırak. Yavaş yavaş ama her şeyi bırak. Bunların hepsi boş. Teslim ol. Yani bu mağaranın içine gel. Bu şifa suyunun içine gel ve teslim ol. Göğe çıkabilmen için bu kadar kitap, işte bu kadar bilgelik, bu kadar emek, bu kadar tecrübe, bunların hepsini üst üste koyup koyup göğe çıkmana gerek yok. Göğe çıkmana da gerek yok. Göğe varmana gerek yok. Aksine dünyanın çekirdeğine doğru. Göğe doğru değil, dünyanın çekirdeğine doğru o şifalı suların olduğu mağaraya gel. Yukarı çıkmaya çalışma artık, aşağı inmeye çalış, tam tersine diyor ve bu hoca, yani daha henüz bu kadar konuşuldu mu açıldı mı bilmiyorum. Zannetmiyorum henüz konunun buraya geldiğini ama ikizleri çektiği yer o. Yani hayatın ikizleri bu kişi vesilesiyle çektiği yer o ve bu kişiyi hayat ikizlere inanılmaz çekici, inanılmaz böyle etkileyici. Anlatabiliyor muyum? Çok uzak durmanın mümkün olmadığı, hep daha fazla konuşmak istediği ikizlerin, hep daha fazla iletişimde kalmak istediği, da belki romantik bir şeyler de yaşayacağı, hani sırf şu oyuna dahil olsun diye.
Bir noktaya getirmiş gözüküyor ve ikizler için tavşan deliği zamanı. Yani bu Alice'in tavşanın deliğine düştüğü an arkadaşlar. Evet, yorum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.